Yepyeni bir maceradan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün nereye gidiyorum? Yine bir motosiklet alma macerası ve bugün Kocaeli İzmit'e gidiyorum arkadaşlar. Şu an yine İzmir-Ankara asfalt üzerindeyim. İzmir'e giden otobüse bineceğim. Oradan da Kocaeli'ye gideceğim arkadaşlar. Ve bu maceramı yine sizlerle paylaşıyorum. Keyifli seyirler diliyorum. İzmir otobüsümüzün gelmesini bekliyorum şu an. Otobüs geldi mi garaja gideceğim. Oradan da Kocaeli biletimi alıp doğru Kocaeli'ye gidiyorum arkadaşlar. Haydi bakalım, hayırlısı inşallah olur. Yine inşallah boş dönmeyiz. Ee, nasip diyelim, hayırlı yolculuklar diyelim. En önemli, en önemli şey kazasız belasız e, yolculuklar. Bizi izlemeye devam edin. Evet, otobüsümüz geldi arkadaşlar. İzmir'e gidiyorum şu an. Evet, biletimizi de aldık. Saat dörtte biletimi aldım arkadaşlar. Kocaeli'ye doğru yola çıkıyorum. Arkadaşlar biletimizi aldık. Ee, otuz numaralı perondan kalkıyor. Kocaeli yolculuğumuz burada başlıyor. Otobüsüm de geldi. Gördünüz mü? Şu. Evet, bu araba. Evet, otobüs kalkmak üzere arkadaşlar. Yolculuğumuz başlıyor. Ve Akhisar'dayız arkadaşlar. Şu an Akhisar'da bir mola verdik. Otobüsümüz mola verdi. Birazdan yola devam ediyoruz.
When I'm up through the night, I can't turn
Evet, Balıkesir garajda mola verdik arkadaşlar. Burada bir ihtiyaç molası. Şu an yine otobüse doğru gidiyorum.
to believe I can't get it right. Remember the days I let slip away, they were simpler times.
Evet, saat dörtte başlamış olan yolculuğum saat yedide şu an Balıkesir'deyim. Ee, yolculuğumuz hala devam ediyor. Ee, burada bir mola verdik on on beş dakika. Bu arada Efe Tur'la yolculuk yapıyorum. Ben beğenmedim arkadaşlar Efe Tur'u. Bir daha da binmek istemiyorum, binmeyeceğim. Binmek isteyen binebilir. Balıkesir'deyim. Yolculuk devam ediyor.
Forget who you are, don't lose your head or your heart. I'll bet my life on your stars, you'll be
Ve Bursa garajdayım arkadaşlar. Ee, bundan sonra da artık herhalde şeyde dururuz diye düşünüyorum. Kocaeli'de dururuz diye düşünüyorum. Şu an Bursa garajdayım.
Bursa'nın ufak tefek taşları, Bursa'nın ufak tefek Taşlar keman olmuş.
Dancing on the moon.
Arkadaşlar Kocaeli garaja indim. Burada da benim bir asker arkadaşım vardı. Ee, onu aradım. Onunla görüştüm. O da dedi ki dur dedi ben geliyorum seni almaya dedi. Ve geliyor şu anda. Evet arkadaşlar, e, İzmit'e geldim. İzmit'te dediğim gibi asker arkadaşım vardı. Ercem Gümüş, sevgili Ercem Gümüş.
Merhabalar.
Onu şöyle, evet, görüyor mu kamera? Görüyor. Kardeşim sağ olsun beni garajdan aldı. Ee, şimdi motoru da gördük. İşin garip tarafı motoru alacak olduğum arkadaş Ercem Gümüş'ün komşusu çıktı. Yani <laughs> ama onu tabii ben bilmiyordum.
Ama bunu daha önceden söylemedin sen.
Ercem'e de söylemedim. Ercem'i de yolda aradım. Ee, geliyorum diye yine haber verdim.
yirmi dakika kala.
Yani büyük bir tesadüf oldu şu an. Şimdi de muhabbet etmeye gidiyoruz. Ve otelime geldim arkadaşlar. Evet, yine temiz güzel bir otel denk geldi. Şu an Remila Otel'deyim. Gayet iyi, güzel, temiz. Sıkıntı yok. Otelimizin manzarası da bu. Arkadaşlar olayı size tekrar bir özetleyeyim. Ee, normal şartlarda ben e, motoru alacak olduğum arkadaş beni garajdan alacaktı. Ee, ben motora bakacaktım orada. Motoru beğenseydim, tamam okey deseydim hemen beni e, otele getirip otelde yerleştirecekti. Sabahleyin de e, satışımı alıp oradan çıkacaktım. Ki e, benim İzmit'te benim asker arkadaşım var. E, çok iyi görüştüğüm bir asker arkadaşım var. Az önce de zaten gösterdim gördüğünüz şeyde, videoda. E, onu aradım. Yolda gelirken aradım. Hani aramayacaktım. Rahatsız etmek istemiyordum kimseyi ama hadi dedim arayayım. Şimdi buraya kadar gelmişken e, aramadan olmaz. Aradım. O da dedi ki böyle böyle ben geliyorum seni garaja almaya dedi. Garaja geldi, beni aldı. Arkadaşa da söyledim sen gelme madem dedim. Ee, o da bana konum attı. Gittik motoru gördük. Yerinde gördük. Bir tur attım geldim. Motoru beğendim. Şu an e, Ercem'le beraber geldik. Ben otele yerleştim arkadaşlar. Sabahleyin de nasip olursa arkadaşın iş yerine gideceğiz. Oradan da satışımızı almak için notere gideceğiz arkadaşlar. Durum bundan <clears throat> ibaret. Ee, bu arada şunu da söylemeyi unuttum arkadaşlar. Motoru alacak olduğum arkadaşın evi benim asker arkadaşımın evinin bir alt sokağında çıktı. Bu da büyük bir tesadüf oldu yani açıkçası. Bundan tabii kimsenin haberi yok. Tabii orada karşılaşınca e, belli oldu. Dedik ya sen benim mahalleme geldin falan oldu. Yani bir alt sokakta çıktı arkadaş. Yani işimiz rast gitti diyeyim. Motoru da beğendik. E, şimdi artık sabahı bekleyeceğiz.
Otelden ayrılıyorum arkadaşlar. Ercem şimdi gelecek ve hatta geldi. Şu an beni alacak. <laughs> Ve arkadaşın yanına gidiyoruz şu an. Motoru aldığımız arkadaşın yanına gidiyoruz. Günaydın kardeşim.
Günaydın.
Günaydın kardeşim.
Günaydınlar efendim.
Evet arkadaşlar, şu an Ercem kardeşim geldi ve motoru alacak olduğumuz arkadaşın iş yerine gidiyoruz şu an. Otel güzeldi. Rahat uyudum.
Rahat İyi,
Temizdi. Evet, Remila Otel arkadaşlar. Remila Otel. Otelden memnun kaldım bu arada. Güzeldi.
Otogara yakın uygun otel.
Evet. Şimdi iş yerine doğru gidiyoruz.
Do some stuff. I'm used to one night stands, but with you that's not enough. I don't wanna front, I just wanna see you. Please give me a sign, yeah.
Evet sevgili dostlar, şimdi Koray kardeşimle beraber e, motorumuzu aldık. Notere gittik, satışımızı yaptık. Şimdi motorun ne olduğunu merak ediyorsunuz siz de. Göstermedim. Evet, gösteriyorum şimdi. Göstermedim. Ercan burada. Evet, motorumuz da R yirmi beş arkadaşlar. Koray kardeşimden İzmit'ten R yirmi beşimizi aldık. İşlemimiz tamam, satışımızı yaptık. Şimdi birazdan hayırlısıyla artık yavaş yavaş yola çıkacağım. Kardeşim parandan hayır gör.
Hayırlı olsun abi. Allah kaza bela vermesin.
Amin. Amin kardeşim. Motorumuzu aldık arkadaşlar. Evet Ercan Gümüş.
Hayırlı uğurlu olsun, kazasız belasız.
Amin kardeşim. Evet, yola çıkabiliriz yavaş yavaş.
Arkadaşlar
E, satışımızı yaptık. Ercan kardeşim eve de götürdü. Kahvemizi de içtik sağ olsun. E, motorum da hazır. Şöyle göstereyim. Gösteriyorum arkadaşlar. Motoru da paketledim. Eşyalarımı yerleştirdim. Ercan kardeşime de çok çok teşekkür ediyorum.
biz teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Beni ağırladı, e, ilgilendi.
Ne demek, her zaman.
Çok sağ olsun.
Her zaman.
Ee, şimdi artık yavaş yavaş yola çıkma vakti geldi. Yaklaşık dört yüz yirmi kilometre bir yolum var. Ee, acelemiz yok, her zaman olduğu gibi. Ee, trafik kurallarına uygun kaskımız, ekipmanımız, her şeyimiz tamam. Ee, bu şekilde yavaş yavaş artık yola çıkıyorum arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde bizi izlemeye devam edin. Arkadaşlar şu an İzmit'ten ayrıldım. Ee, Ercan'la da vedalaştım. Koray'la da vedalaştım. Hepsine buradan çok çok teşekkür ediyorum tekrardan. Şimdi e, yakıtımı fullleyip artık yola çıkıyorum hayırlısıyla. Kazasız belasız. Şimdilik her şey yolunda, bir sıkıntı yok. Bizi izlemeye devam edin. Evet arkadaşlar, Kocaeli'den çıkıyorum şu an. E, depoyu da fullledim. Kocaeli'nin içindeyim. Kocaeli'den şu an çıkmak üzereyim. Hayırlı yolculuklar diliyorum. Kazasız belasız bakalım.
Şimdi Yalova'dan çıktım arkadaşlar. Ee, yolculuğum gayet güzel bir şekilde devam ediyor. Motor da güzel. Hiçbir sıkıntı yok Allah'ın izniyle. Gayet güzel ve rahat bir yolculuk yapıyorum. Trafik kurallarına uygun olarak motorumla beraber yoluma devam ediyorum arkadaşlar. Her şey yolunda.
What I need you to do is love me. What I need you to do is love.
Arkadaşlar Gemlik Körfezi'nde bulunan Gemlik'e geldim şu an. Gemlik biliyorsunuz zeytiniyle meşhur. Gemlik zeytiniyle meşhur. Şu an Körfez'deyim. Burada bir mola verdim. Bir çay içeyim arkada. Ee, şöyle de size bir etrafı göstereyim. Gemlik merkez.
It was oh sixteen, yeah, they had me on the case. Friday night, breached my door, yeah, they ran up in my place. Talk about a ten murder was the fucking case. Mask on the beams, out of corner, see no face. Yeah, they had me on the ground, I took a beating for sure. Baby mama
Evet, Gemlik'te bir mola verdim. Sevgili dostlar, şu an bir kahve içeceğim burada. Ee, bir şekerli kahve içeyim, kendime geleyim. Ee, ortam güzel. Hava biraz kapalı ama önemli değil. Havanın sıcaklığı gayet iyi. Ee, arkamdaki arkadaş da, o da bisiklete tur yapıyormuş şu an. Ee, motorum burada. Mev-, mevki yer güzel. Deniz kıyısındayım. Mola verip yoluma devam edeceğim. Şöyle göstereyim etrafı gene. Evet. Motorum burada. Deniz kıyısında bir kahve molası. Ondan sonra devam.
What time you can rely upon me. I got my hands in my pocket so deep it's for free. Please, your mothers, pray for me.
Teşekkür ederim.
Everything in this life's a test you can't see. Satan on my back, I'm trying to break myself free. I got God on my side, drop me down to my knees.
Have you ever washed a body till there's no sins left? Begging God for forgiveness, giving one last breath. I was folding up the sheets, then beholding his chest. Breathing's getting tight as I feel there's no more breath. If the end was his water, I still wish I can call ya. Trapped in the circle of time and it's torture. Feeling mine is running out. Please somebody help me out. Don't know what this life's about. This dungeon's got me crying.
Arkadaşlar Gemlik'te bir kahve molası verdim. Şimdi Gemlik'ten de çıkış yapıyorum. Şuradan bir Gemlik manzarasını size bir göstermek istedim. Hemen döndürüyorum kamerayı.
Please, yeah, my just pray for me. Have a little faith in
Şu an manzara güzel olduğu için bunu size göstermek istedim.
my hands in my pocket so deep it's free.
Evet, az önce de şurada karşıda bir yerdeydim.
Tell she can't see.
Evet. Yola devam.
I look at people and I wonder all day, who are you?
Bursa'dayım. Yolculuğum gayet güzel bir şekilde devam ediyor. Allah kaza bela vermesin. Tüm tedbirlerimizi alıyoruz. Dikkatli bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Şimdilik bir sorun yok. Bursa'dayım. Ee, Bursa'nın içine girmeyeceğim. Transit geçeceğim. Çünkü daha önce geldim, gezdim Bursa'yı iki yüz sefer. Ee, şu an hani girip vakit kaybetmek istemiyorum. Buradan direkt devam edeceğim. iki dakika durdum yol üzerinde. Yani video çekebilmek için. Ee, yola devam ediyorum şu an. Bir sıkıntı yok. Evet, şimdi benzin alacağız. Benzini ölçelim. Kaç kilometre olmuş? iki yüz on yedi kilometre. Tamam. Bu da kalsın. Çok doldurmaya gerek yok. Evet, elli sekiz lira. Evet, yakıtımızı da aldık. Depoyu fullledim arkadaşlar. Ee, şimdi bir mola verdim. Tabii bu uzun yolculuklarda mola vermek her yönden iyi. Daha dikkatli olursunuz. Ee, yorgunluğunuz olmadığı zaman refleksleriniz daha iyi olur. Sık sık mola vermek iyidir arkadaşlar. Dikkatiniz dağılmaz. Hem daha dinlenmiş olursunuz. O yüzden uzun yolculuklarda sık mola vermeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Şöyle etrafı da göstereyim. Karacabey'e çok az kaldı.
Ee, yolculuk gayet güzel geçiyor. Allah'ın izniyle şimdilik bir sıkıntı yok. Bizi izlemeye devam edin.
I look at people and I wonder all day, who are you and you are not the one in your way. And then I think about myself and I stayed. I'm a pretty boss, look on my shit brainwashed. I'm a freak in the
Evet arkadaşlar, artık bizim karasularımıza girdik. Şu an Akhisar'dayım. Ee, çok az bir yolum kaldı artık. Burada da az sonra son molamı vereceğim. Ondan sonra da yoluma devam edeceğim. Akhisar. Vallahi arkadaşlar yol üstünde e, bir çay bahçeleri falan vardı. Orada duracaktım ama artık çay kahve içmekten gına geldi yolda. Ee, şimdi Akhisar merkezdeyim. Yol üzerinde durdum, böyle bir beş dakika mola verip yoluma devam edeceğim. Her şey yolunda. Hiçbir sıkıntı problem yok. Motorumuz canavar gibi. Bu arada da hemen Yamaha R yirmi beşten kısaca size bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Yamaha e, çift silindirli otuz altı beygir gücünde e, geçiş motoru diyelim. Yani gençlerin şu aralar en beğendiği, en sevdiği, piyasada en hızlı giden motorlardan bir tanesi. Neye göreceksiniz? Ya şimdi bizi kesiyor mu? Tabii ki <clears throat> bizi tatmin etmiyor, bizi kesmiyor ama yani şöyle söyleyeyim, yirmi yaşıyla yirmi yirmi beş yaş arasındaki gençlerin e, şu an kullanabileceği en ideal motorlardan bir tanesi. E, güç deseniz güç var, e, sürat deseniz sürat var, yakışıklılık, yakışıklılık deseniz zaten racing e, birebir aynı. E, kullanımı rahat, şu ana kadar hiç yorulmadım desem yeri var. Yaklaşık kaç kilometre bakmam lazım bilmiyorum şu ana kadar kaç kilometre oldu ama e, şu ana kadar hiç yorulmadım. E, gayet güzel, konforlu. Zaten lastikler de yeni motorun. O yüzden yol tutuşu falan çok güzel. Hiçbir sıkıntı olmadan e, şu ana kadar çok güzel bir yolculuk yaptım arkadaşlar. Gençlerin gözdesi Yamaha R yirmi beş ile yolculuğumuz devam ediyor. Manisa kavşağına geldim artık. Manisa buradan döndüm mü otuz kilometre sonra Turgutlu geliyor artık. Yolum az kaldı ama müthiş derecede yoğun bir trafik var. Ee, onun için yavaş ve dikkatli geldim. Yani çok şükür buraya kadar geldik. İnşallah evimize kadar da sağ salim vardık mı yolculuğumuz tamamlanmış olacak inşallah.
Evet sevgili arkadaşlar, uzun bir yolculuğun ardından evime geldim artık. Toplamda dört yüz altmış iki kilometre yol yapmışım. Yolculuğum gayet güzel geçti. R yirmi beş beni hiç yormadı, üzmedi. Güzel bir yolculuk oldu. Sağ salim evime geldim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Şöyle yaptığım kilometreyi de son kez göstereyim size. Evet, Turgutlu'ya geldim, evimdeyim ve görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle, evet, dört yüz altmış iki kilometre ve evimdeyim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.